Özlem Bolkan, diş hekimiyim. Her çocuk kendi potansiyelini keşfetmeli ve sağlıklı yaşam becerileri kazanmalı inancıyla Kendine Gülümse Vakfı'nı kurdum. Tiyatro ekibimizle Umut ve Gülümse karakteriyle çocuklara verilmesi gereken bilgileri eğlenceli bir şekilde aktarıyoruz. Programımıza destek olan tüm öğretmenlerimize çok teşekkür ediyorum.
İlkokul çağındaki çocukların iyilik halini desteklemek için üç farklı modülde çalışmalar yürütüyoruz. Bugün de bedensel koruma modülü kapsamında e, tiyatro ekibimizle birlikte köyleri dolaşarak çocuklarla buluşuyoruz. Amacımız çocuklara ağız ve diş sağlığı ile ilgili, sağlıklı beslenme ile alakalı bir farkındalık yaratmak, bir, bir bilinç oluşturmak. E, bu kapsamda çocuklara öz bakım çantası ve boy cetveli dağıtarak e, çocukların bu alışkanlıkları daha uzun süreçte bir alışkanlığa dönüştürmesini hedefliyoruz.
Fırçamızı diş etimizle dişimizin birleştiği yere koyuyoruz. Hem diş etinde olacak fırça hem de dişte olacak. Sonra yuvarlaklar çizerek dişlerimizi fırçalıyoruz. Yuvarlak çizemiyorsak bu süpürme hareketiyle kırmızıdan. Üst dişlerimizin hepsini fırçaladıktan sonra alta geçiyoruz. Yine kırmızıdan beyaza, kırmızıdan beyaza. Bu şekilde bütün dişler
E, merhabalar, ben Büşra Tezcan. E, Kozluk ilçesinin Geçitaltı İlkokulu'nda çalışmış bulunmaktayım. E, bedensel e, koruma modülü kapsamında bugün misafirlerimiz Umut Gülümse ve Özlem Hanım e, yanımıza geldiler. Bu kadar uzak bir köye gelmek, ilk bizleri ziyaret etmek bizler için e, onur ve mutluluk vericiydi. Çok mutlu olduk. Yani öğrenciler kadar belki ben de mutlu olmuşumdur. Çünkü ilk defa böyle bir projenin içine giriyorlar. İlk defa böyle çalışmalar e, yapıyorlar ve onların mutluluğunu görmek bana da e, aynı şekilde mutluluk veriyor. E, bu modül kapsamında çocukların ağız ve diş sağlığını korumaları, temiz olmaları için neler yapması gerektiği hakkında bilgiler verildi. Bugün de Özlem Hanım'ın sayesinde bizzat anlatımıyla diş sağlığı hakkında, nasıl dişlerin fırçalanması hakkında bilgi sahibi oldular. Çocuklar ve bizim için çok güzel, çok eğlenceli, güzel bir anı oldu. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim.
Eğer dişlerimizi fırçalamazsak yemek yiyemeyiz. Ağzımız hep kokar. Konuşamayız, gülemeyiz. Bugün Umut'la Gülümse geldiği için çok mutlu olduk. Özlem ablayı da gördük. Önce onun gelmeyeceğini sandık ama sonradan o da geldi. Gülümseyle Umut'u her videoda görüyorduk zaten. Şimdi canlı görünce daha çok mutlu olduk. Bize hediyeler verdiler. Tüm herkese onlara çiçek verdik.
Yüksek.
Ee, Gülümseyle Umut bugün geldi. Çok sevindim. Heyecanlıydım. Ee, onlar geldiğince çok sevinmiştim. Özlem abla da geldiğince çok sevinmiştim. Hayalim gerçek oldu. Onları görünce çok mutlu oldum. Hediye verdiler. Onlar için teşekkür ederim.